Ve işte son parça. Eymoş, gördün mü yuvamız ne kadar da güzel oldu ya. Ne kadar güzel küçük bir yuvamız var artık.
Gerçekten çok küçük bir yuvamız var ama ben kaç gündür duş bile alamıyorum ya.
Aa, aa, sen gerçekten sineklenmişsin. Ne yapsan şurada gidip bir suya mı girsen Eymoş?
Bilmiyorum ki, tek de gitmek istemiyorum. Çok korkuyorum çünkü artık bir annemiz ve babamız yok.
Evet arkadaşlar, annemizi ve babamızı o insanlar öldürdü. Biz de kendimize küçük bir yuva yapıyoruz. Bu halıları da koyalım da yumuşak olsun. Daha da yumuşak bir yuvamız olsun.
Evet, çok güzel yaptık bu yuva yaparak ya. Müthiş bir şey yaptık.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Senin acilen acilen duş alman gerekiyor. Çünkü üstünde sinekler falan var Eymoş, böyle olmaz ki.
Ya yapabileceğim hiçbir şey yok sanırım. En yakın yarın duş alabilirim.
Tamam tamam, seni duş almaya götüreceğiz, tamam mı? Ama fazla uzaklaşmamamız lazım. Yoksa o pis insanlar bizi bulur. Bizi öldürmeye çalışırlar. Anne ve babamızdan kalan tek şey biziz. O yüzden kendimize dikkat etmemiz lazım. Çok fazla uzaklaşmayalım buradan.
Tamam o zaman sen yuvayı koru. Ben hemen şurada bir tane suyla yıkanıp geliyorum.
Tamam hadi git bakalım. Yıkan ve gel. Evet çok güzel. Bugün görünürde hiçbir insan falan yok. Eymoş da gidip hemen gelsin de. Kardeşimi merak ediyorum ya. Ya Eymoş nerede kaldı ya? Neredeyse hava kararıyor. Hala gelemedi. Ne? Ah, bir dakika. Onlar da ne? İnsan. İnsan geliyor. İnanamıyorum.
Ecoş, şu ağacı bulabiliriz. Hadi bak, karanlık olmaya başladı.
Bence şuradaki ağaç güzele benziyor. Ne diyorsun, tam önümüzdeki ağaç?
Evet, bakalım sağlam mı değil mi?
Ne? Benim ağacıma geliyorlar. Tam da yuva yaptığımız ağaca. İnanmıyorum arkadaşlar. Hayır. Onların elinde böyle baltalar falan oluyor ve ağaçlarımızı kesiyorlar. Ya biz bu ağaca daha yeni yuva yaptık ya. Uzak durun şuradan. Defolun gidin.
Bu var ya aşırı sağlam bir ağaçmış Ecoş.
Evet evet aslında gündüz olsaydı bunu kesebilirdik ama hava kararıyor. Bence dönelim, sabah geliriz ve burayı mahvederiz. <laughs>
Evet, zaten eşyalarımız yok. Kıramayız da sen buraya bir işaret bırak, sabah geldiğimizde kolayca bulalım.
Ne? Arkadaşlar sabah gelecekler mi? Benim yuva yaptığım ağacı nasıl kırarlar? Eymoş neredesin? Düzeldin mi?
Ne oluyor, bunlar kim ya?
Sorma sorma. Başımıza neler geldi? İki tane insan görüyor musun? Ağaçlarımızı kesecekmiş. Özellikle bizim yuva yaptığımız bu ağaç çok değerliymiş de onu alacaklarmış da malzemeleri yokmuş.
Olamaz, şimdi ne yapacağız ki ya, ne yapacağız?
Ben şimdi böyle bizim eve kadar yol yapacağım babuşka, burayı unutmayalım diye.
Çok iyi yapıyorsun Ecoş, geliyorum arkandan.
Gördün mü? Baksana bizim ağacımıza yol yapıyorlar. Demek ki onların bir yeri var. He? Acaba nerede kalıyorlar? Gidip baksak mı?
Hayır, bu çok tehlikeli ya, daha fazla insan varsa orada.
E varsa var. Bir şekilde savunmamız lazım. Eymoş burayı vermememiz lazım. Burayı biz çok zorluklarla yaptık. Çok. İki aydır bununla uğraşıyoruz.
Ne yapacağız peki, nasıl koruyacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ağzımda samanla kaç yol gittim geldim. Ben burayı o insanlara vermeyeceğim. Gel takip edeceğiz onları, tamam mı? Peşlerinden gideceğiz.
Gel gel şu izleri takip edelim, bak iz koymuşlar hep.
Hadi gel bakalım, uçalım şöyle bir gidelim. Hop, nerede bunlar? Nerede? Nereye gittiler Eymoş? Aa, aa, bir dakika.
Gördün mü? Gerçekten oradalar. Bak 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 bak.
Aa.
Aa, kamp alanları var. İnanamıyorum. Şöyle şurada gizlenerek bir izleyeyim bakalım ne konuşuyorlar.
Sabah o ağacı kırdıktan sonra Ecoş buraya kocaman bir tane ana üs yapacağız. Tamam, böyle kocaman olacak.
Tamam, kamyonları alırız, baltaları alırız ve o ağacı sabah dümdüz ederiz.
Evet, kimse de görmez. <laughs>
Eymoş çabuk çabuk geri dön, geri dön. Bizim orayı savunmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız Eymoş'a? Ne yapacağız? Nasıl savunacağız orayı?
Bilmiyorum, bir şekilde burayı çok güvenli bir hale getirmemiz gerekiyor.
Hmm, şöyle bir düşüneyim bakalım. Ne dedi? Kamyon dedi. Eymoş kamyon dedi. Demek ki kamyonlarla gelecekler. Bir dakika. Önce şunları bir kıralım da. Belki bunları kırarsak yolu bulamazlar. Ne diyorsun?
Doğru, çok haklısın. Kırıyorum ben hepsini.
Tamam, hepsini kıralım. Sonra kamyon dedi. Aslında bu ağaç o kadar değerli mi ki? Eymoş aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Nasıl bir şey geldi?
Daha değerli böyle daha kırılmaz bir şeyle bu ağacı kaplasak, hmm, mesela neyle kaplayabiliriz? Bir bakayım. Bu mesela odun ya, kütük mü yapsak acaba? Kütük yaparsak bence daha böyle daha kuvvetli olabilir. Ne diyorsun?
Ya bu insanlar elmas falan daha çok sevmiyor mu? Gidelim elmas bulalım.
Elmas ne alaka ya? Odun arıyorlar, odun. Eymoş buraya gel. Odun arıyor adam, ev yapacağım diyor. Duymuyor musun?
Ya nasıl satmayacak mıymış o odunu ya?
Hayır, satmayacakmış. Ev yapacağım dedi. O tam ortasına bir şey koyacağım dedi. Şimdi ben bunların hepsini kütük yapacağım, tamam mı? Bir de ne dedi? O, kamyonla geleceğiz dedi. O zaman kamyonun giremeyeceği bir yer yapalım Eymoş. Burayı böyle ta dibe kadar kazalım kazalım kazalım, boşluk olsun. Ne diyorsun? Hendek gibi.
Olur, bir de sur çekelim.
Yok, e, sura gerek yok. Sura, ya, surda ya uçarlarsa, uçup gelirlerse kamyonun giremeyeceği bir yer yapmamız lazım. Kocaman bir delik. Delik delik delik, tamam mı?
Hmm, ben anladım.
Evet, oradan geçemeyecekler. Yani eğer uçakları yoksa geçemezler ya. Uçakları da yok herhalde şu an.
Ya varsa?
Ya nereden uçakları olacak ya? Uçakları falan yok, ben gördüm. Tamam, şimdi bu ağaç daha güçlü oldu. Şimdi burayı böyle deleceğiz arkadaşlar. Sihirli baltamızı mı kullansın? Aa, kullandın mı ya? Düştüm aşağıya.
<laughs> Kullandım bile.
Tamam, şimdi buraları böyle keseceğiz, tamam mı? Ondan sonra ne olacak? Bu insanlar arabayla buraya gelemeyecek. Ama gece oldu ha. Tamam, arabayla buradan geçmeleri var ya neredeyse imkan... Eymoş bu ne? Bu ne tam olarak?
Ne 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 tam olarak?
Niye bu kadar böyle bizim ağacımıza yakın bir delik yaptın? Böyle olmaz ki. Şöyle olacak, tamam mı? Buradan geçemeyecekler. Çok büyük yaptın, anlaşılır. Burayı kapatmamız lazımdı yani, anladın mı?
Tamam ya.
Aslında böyle gelecekler, bir anda içine düşecekler. Hatta ben buraya kamufle için bir şeyler bulayım bakalım. Kamufle olması için doğal bitki koyalım. Mesela yosun halıdan düşerler mi acaba? Ne diyorsun?
Yok bence. Aa bir dakika, düşebilirler aslında, doğru diyorsun.
Ya da bunların içinden geçiliyor mu acaba? Yok, bundan geçiliyor. Arabanın geçemeyeceği bir yer olması lazım, anladın mı?
Aa Baksana ben buraya çakma bir tane çimen koyuyorum. Bunun içinden düşebiliyorsun.
Aa, oo, çok iyi düşündün Eymoş. Çok iyi, çok iyi. Bunlarla böyle her yeri kapatalım arkadaşlar. Ve o ben bile yiyorum Eymoş ya. Hemen yiyorum var ya, gerçekçi çimen gibi bu. Çok iyi düşündün.
Çok doğal bir tuzak. Bunu kullanıyorum ben her yerde.
Tamam, şöyle koyarsam buradan da düşülüyor mu acaba? Aa, bunları koyunca olmuyormuş. Bunları koymayayım. Aa, aa, bu çok tehlikeli var ya. Kamyonları pat diye düşecek arkadaşlar. Pat diye. Tamam, burası çok mantıklı oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hmm, bir düşüneyim. Burayı nasıl savunabiliriz? Bize taret gibi bir şey lazım. Şöyle bir bakayım nelerimiz varmış. Oo, Eymoş neler neler var var ya, şok olursun ha.
Neler varmış tam olarak?
Hmm, şöyle bir şey var. Bakalım bu neymiş? Hemen şurada bir deneyelim. Bunun üstüne koyalım. Aa, oo, şöyle bir şey açıldı. Bir dakika, şu tarafa doğru bakması lazım. Tamam. Şimdi bir tane örümcek alayım bakalım. Örümcek çağırma yumurtası şuraya koyayım. Ne yapacak? Vuracak mı acaba? Ee, ne yapıyor bu? Görmüyor bunu. Tam yanına koyayım şöyle. Aa, aa, bir kere vurdu. Aa, ya göremedim ya. Aşağı düştüm ya.
Aa, vuruyor vuruyor vuruyor.
Şuraya bir koyayım. Sonra buraya koyayım. Bakalım. Bir. E, bir tane vurdu. A- aşağı düşürdü. Ama bir tane vurunca patlatmıyormuş. Bu bu kadar güçlü bir şey değilmiş. Bize daha güçlü bir şey lazım. Hmm.
Ya daha ne kadar güçlü bir şey lazım ki?
Hem de dikkat çekmemesi lazım. Bu biraz dikkat çekiyordu. Yani ormana ait olmadığı belliydi. <clears throat> Belliydi. O yüzden bize ne lazım biliyor musun? Aa, aa, çok güzel bir şey buldum. Tamam. Şöyle bir şunu koyalım.
Ne buldun?
Bir dakika, bunu kıralım. Şöyle koyalım. Oha! Bu ne? Oğlum ben çok güzel bir şey buldum. Buraya gel.
Ne buldun ne buldun? Geliyorum.
Bak şimdi örümcek koyacağım buraya. Tamam, bak bak bak. Wow!
Oo yay.
Wow! Wow! Yayla nasıl vuruyor görüyor musun? Bu var ya bayağı işe yarar.
Bu müthiş bir şeymiş.
Evet, bu çok işe yarar bir şey. Acaba bunun daha güçlüsü var mıydı? Hmm, asit atanı varmış ama ona gerek yok. Tamam, bu güzel. Bunu nereye koymamız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle ağaçların tepesine falan böyle koyarsam evet kimse görmez. Şöyle buraya da koyayım. Aha, şuraya da koyayım. Başka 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 ağacın şu tepesine de şöyle koyayım. Eymoş var ya, ben dört tane koydum ha. Kaç tane daha koyayım? Şuraya da bir tane koyayım. Tamam. Beş tane koydum.
Gelebilecekleri her yere koy bence.
Beş tane koydum. Beş tane bence ideal arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Eğer böyle yuvamıza yaklaşırlarsa Eymoş, şöyle demirlerle kapatacağım, tamam mı? Buraya gelemesinler diye demir koymamız lazım. Yoksa yuvamızın içine bile girebilirler yani, haberin olsun.
Ya demiri bir şekilde kırarlarsa işte o zaman ne yaparız?
Onu bilmiyorum ama bir dakika ya. Onlar bizim burada yuva yaptığımızı görmedi mi? Yuvamız dışarıdan gayet gözüküyor. Bizim yuvamızı görmediler mi acaba ya?
Sanırım enayi oldukları için yukarı bakmadılar.
Nasıl bakmadılar ya? Doğru, herhalde böyle geldiler. Hiç yukarı bakmadan dümdüz geldiler ya. İnanamıyorum var ya. Belki yuvamızı görselerdi. Belki de bize iyi davranacaklardı. Ha, ne diyorsun?
Aa, aslında olabilir de bilmiyorum ki. İnsan sonuçta güvenmemek lazım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aklıma bir şey geldi Eymoş.
Ne geldi?
Tam böyle buraya geldikleri zaman acaba kafalarında T N T mi patlatsak? Ne diyorsun ha?
Çok mantıklı, çok mantıklı.
Böyle bum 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 bir şeye basacaklar ve bir anda kafalarına bum diye T N T gelecek.
Evet, haklısın ama bir şey söyleyeceğim.
Hmm. Evet, söyle bakalım.
Bu T N T yüzünden ormanı da yıkmış olmaz mıyız? Bence bu, bilmiyorum, garip geldi.
Evet, aslında kendi yuvamız da patlayabilir. Peki bir dakika. Hadi diyelim bunu yaptıkları zaman biz uyuyor olacağız. Mesela uyuyoruz diyelim. Acilen bir kaçış planı lazım bize Eymoş. Kaçış planımız ne olacak?
Hmm, bir tane alarm kurmamız lazım. Ondan sonra bilmiyorum ki arkaya bir çıkış yapalım.
Ee, evet evet aslında şöyle zıplama yeri olabilir. Aa bir dakika. Aha bak şimdi bu fırlatıcıları alalım, tamam mı Eymoş? Hazır mısın?
Hazırım. Ee, ne yapacağız onlarla?
Böyle çalışıyor muydu bu ya? Deneyeceğim bakalım. Çalışıyordur umarım. Böyle şimdi bunun içine T N T koyacağım, tamam mı? Sonra şuraya su koyacağız Eymoş.
He?
Sonra T N T bir anda böyle butona bastığımız zaman T N T şuradan bizi böyle hop uçuracak. Ne dedin?
Oo, o zaman onu başka bir yere yapalım. Çünkü burası çok küçük onu yapmak için.
Ama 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 bizi yuvamızda yakalarlarsa diye dedim ya. Yuvamızın içine yapmamız lazım.
İşte o yüzden ben de şöyle bir şey yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım hazırım, yap bakalım. Çok uçurma ama, tamam mı? Uykuluyken ben çok uçamıyorum. O yüzden acil kaçış planı olması lazım.
Sen hiç merak etme. Bak ben buraya bir tane yer yaptım. Gördün mü? İşte buradan uçabiliriz.
Hop. Tamam, şuraya çıkabilirim. Tamam, uykulu uykuluyken buraya çıkabilirim. Ha, Eymoş acaba kaç saat sonra sabah olacak? Bence çok az kaldı. Biraz hızlı olmamız lazım.
Hemen bakıyorum şimdi. Hemen bakıyorum.
Görünürde hiç kimse yok. Tamam. Şimdi bunları böyle mi koyacaktık Eymoş? Koyayım mı?
Etrafına bence obsidyen koymalıyız ki T N T patladığı zaman bir şeyleri yıkmasın. Ne diyorsun?
Ha, mantıklı mantıklı. Hayır hayır, içine su koyunca da bir şeyler yıkmıyor. Yani kendimiz de Aa, evet evet havaya zıplıyoruz.
Öyle mi?
Biz de patlamıyoruz. Şimdi bunların içine hep T N T koyacağız, tamam mı? Ama dikkat edeceğiz. Kendimizi patlatmamamız için ortaya su koymamız lazım. Bu kadar basit.
E ama bir şey söyleyeceğim. Ortada bunun şey oluyordu genelde, hani e, neydi onun adı? Çit oluyordu, çit.
Gitme. Tamam, onu da koyacağız. Merak etme.
E ondan sonra ne yapıyoruz? Yoksa bunları buradan birleştirecek miyiz?
Evet, bize düğme lazım hemen. Bir tane düğme, tamam mı? Bastığımız zaman.
Oo, al hemen, al hemen düğme al.
Tamam. Şimdi bunun içine su koymamız lazım. Su, evet.
Aa, hemen suyu koy.
Suyla bir dolduralım.
Aa, T N T'leri de dizmişsin zaten.
Aha. Evet, dizdim dizdim dizdim. Ee, tam şuraya geçmem lazım. Tam şurada durursam e, uçabilirim. Ga- Bir dakika, yukarıda çim var mı? Ee, şu, şu yaprakları bir keseyim şöyle. Bir dakika bekle. Kır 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 kır.
Kes kes kes. Deneme sürüşü yapalım hemen bir tane deneme sürüşü.
Tamam, yaprakları şöyle bir yok ettim. Tamam. Hazır mısın Eymoş?
Bekle bekle, ben daha güzel bir şey yaptım şimdi. Evet, hazırım.
Tamam, ben de hazırım. Basarsan uçabilirim, evet. Aa, hayır, umarım uçmam fazla.
Bastım.
Hadi hadi hadi. Oo, Eymoş, bu gerçekten işe yaradı. Tamam tamam, güzel. Bu güzel bir kaçış planı oldu. Ne diyorsun?
Mükemmel oldu. Bir de ben zıplıyorum.
Aa, aa, zıpla bakalım hadi.
Hop hadi bakalım.
Uç bakalım küçük baykuş. Oo, fena uçtun.
Oo, müthiş zıpladım be.
Fena uçtun. Tamam, sonra aşağı düşmeyeceğiz tabii ki. Uçarak böyle uzaklaşmamız gerekiyor buradan. Bu kadar basit. Bu da güzel. Tamam. Şimdi onları korkutmak için bir tane tabela... Aa, Eymoş patlatma bizi be.
Daha fazla uçacağım şimdi, izle.
Oo, oo, ee, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sorun yok, ben bir baykuşum.
Tamam, çok güzel. Şimdi onları korkutmak için arkadaşlar hemen şuraya bir tane tabela almamız gerekiyor ve yazalım ki hemen şuraya yazalım. Sakın bu ağacı kırmayın yazalım. Sakın bu ağacı kırmayın. Evet tamam, böyle yazalım. Yoksa lanetlenirsiniz. Yoksa lanetlenirsiniz. Evet, bu kadar. Bu kadar. Uzak durun. Bir tane.
Nereye yazdın? Nereye yazdın?
Uzak durun. Çok sinirli bir şekilde yazdım.
Oo.
Parlak meyve. Bak parlak şunu alacağım, boyayacağım, tamam mı? Kırmızıya boyayacağım. Bir de çok dikkat çeksin diye boya.
Vay be.
Aa, boyadın mı Emoş? Bak tamam, şimdi biraz korkutucu oldu burası ya. Güzel oldu. Acaba şuraya bir şeyler mi koysak ya? Daha korkunç bir şeyler var mı ki?
Nasıl? Nasıl mesela? Nasıl bir şey koyacağız korkunç?
Aa, bu ne be? Baksana ne buldum. <laughs> Şuna bak.
Ne buldun? Oo, bekle. Ben ne yapacağımı biliyorum. Buraya saçma sapan avcılar koyacağım.
Aa, aa.
Onu da gerçek sanacaklar.
Evet evet doğru, mantıklı mantıklı. Ben de bakayım böyle daha korkunç bir şeyler var mıymış? Hmm, aslında lazer defans da koyabilirdik ama şimdi bununla uğraşmayacağım. Bakayım burada neler varmış. Aa, bu ne ya? Silver fish mi? Aa, bunlardan çıkartabiliriz. Gelirlerse onlara vurabilirler. Ama onların aletleri var. Bunları hemen keserler. Neyse, yapacak bir şey yok.
Dur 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 dur. Ben biliyorum.
Ne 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 oldu?
Hazır mısın? Şimdi çabuk ağacımızın yanına gel.
Evet geliyorum geliyorum ağacımızın yanına, hop. Aa, silverfishler aşağı düştü enayi gibi, geldim.
Sen hiç merak etme. Şimdi öyle bir şey koyacağım ki şok olacaklar.
Çok merak ediyorum ne koyacaksın? Aa, geyik mi koyacaksın yoksa? Geyik geyik geyik.
Hayır hayır. Geyik koymayacağım. Bak buraya ağacı kesmeden önce bunları koyacağım, tamam mı? Bunları kırdıkları gibi silverfishler ortaya çıkacak.
Evet. Çok mantıklı Eymoş. Bu dediğin şey var ya, o kadar mantıklı geldi ki. Tamam güzel. Son olarak yapabileceğimiz bir şey kaldı mı? Bir bakayım. Aklıma başka bir şey gelmiyor Eymoş ya. Senin geliyor mu?
<laughs> Ben şu an ordu dizmekle meşgulüm. Çabuk dizdiğim orduya bak.
Aa, bakayım. Oo, bu ne ya? Kültist ordusu yapmış.
Buradan geçemeyecekler.
Bence burada burayı yıkıp geçerlerse, bunların maket olduğunu anlarlarsa rezil olacağız. Ah, hava aydınlanacak neredeyse var ya Eymoş. Çok acele etmemiz lazım.
Olamaz ya.
Ben her ihtimale karşı bir tane fırlatıcı ve T N T alayım yanıma da eğer eve doğru gelirlerse arkadaşlar, yanlış yazdım ya. Eğer eve doğru gelirlerse onlara doğru atacağım. Yapacak bir şey yok yani. Eymoş atma, ormana zarar verirsin falan dedi ama sonuç olarak kendi evimi korumam lazım. Eymoş hazır mısın? Yanıma gel, çok korkuyorum.
Ha, ben de korkuyorum. Baksana hava aydınlanıyor yavaş yavaş.
Ah, ah, çabuk buraya gel çabuk.
Olamaz. Gündüz olmuş, görüyor musun?
Aa, Eymoş vallahi uyandım ama bilmiyorum bu kültist ordusu işe yarayacak mı sence? Nereye gittin?
Bilmiyorum ki, gel şu bir tane dala oturalım. Sen otur, ben de geliyorum.
Tamam şöyle bir dala ot... Aa, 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 burası nasıl ha? Tam da önü görüyor.
Güzel güzel, zaten bu taraftan gelecekler gelirseler.
Nereden biliyorsun ya? Nereden?
Evet geldik işte Ecoş.
Aa, aa, geldiler Eymoş geldiler.
Ne yapacağız şimdi?
Aa, bir dakika.
Siz de kimsiniz be? Yolumuzdan çekilin. Duyuyor musunuz beni?
Bunlar kim ya? Kültistlerin ne işi var burada? Hey kültistler çekilin yoksa sizi ezmek zorunda kalacağız.
Üçe kadar sayıyorum. Çıkıyor musunuz? Çıkmıyor musunuz?
Eymoş. Eymoş kültistleri ezecekler. Yalan oldukları ortaya çıkacak.
Hayır.
Ne yapacağız?
Ne olur ezmesinler.
Ecoş, eziyorum. Hazır mısın?
Ez babuşka geç şunları ya. Eziklere bak.
Aa, siz istediniz bunu. Lan bu ne?
Aa, aa, hayır Eymoş ya görecekler.
Ah, e, Ecoş atla çabuk, atla Ecoş.
Aha, aha Eymoş gördün mü? Yediler tuzağı, yediler, düştüler.
<laughs> Arabaları gitti.
<laughs> Enayilere bakın. Arabaları gitti, arabaları gitti.
Arabamız gitti Ecoş, bu bir tuzakmış, şuna bak.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Oraya resmen hendek koymuşlar. Araba içine düştü.
Baksana buraya da bir şey yazmışlar. Sakın bu ağacı kırmayın yoksa lanetlenirsiniz. Uzak durun.
Ah, Eymoş notumu okudular, notumu okudular. Neredesin?
Buradayım, dalda oturuyorum.
Evet notumu okudular. Belki vazgeçerler. Ne diyorsun?
Bence de vazgeçecekler. Çok korktular.
Ben var ya şimdi sinir oldum ha. O arabayı patlattılar ya, ben de şimdi gidip onların ağacını patlatacağım.
Evet ben de çok sinirlendim. Yürü Ecoş, dikkatli ol ama biraz.
Aa, gidiyorlar, gidiyorlar. Vallahi gidiyorlar Eymoş. Hiçbir şey onları durduramadı.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Gel bakalım, gel gel bak buradan çıkabiliriz. Gel Ecoş.
Aa, bunlar ne ya? Buraya kim taş koydu böyle? Nasıl keseceğiz ağacı şimdi?
Ecoş hangi ağaçta hatırlıyor musun?
Olamaz. Taretler niye vurmuyor Eymoş? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ne yapacağız, bilmiyorum.
Şu saman balyaları olan ağaç var ya, oydu işte, oydu.
Bunun etrafına kim böyle taş koydu ya?
Eymoş, Eymoş.
Kıracaktık alt tarafı.
Çabuk gel, çabuk gel. Yuvaya gel çabuk. Ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi bak T N T koyacağım.
Ne yapacağız?
Tam çakmakla yak, kafalarını atacağız buradan, tamam mı?
Tamam tamam, koy bakalım.
Hazır mısın? Tam koyuyorum, yak. Patlat gitsin, patlat patlat.
Yaktım. Koy bir daha koy. Koy koy, yakacağım hep.
Aa, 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 patlıyor patlıyor.
Ecoş kırıyorum. Aa, o neydi?
Bu ne ya? Bu ne? Böcek çıktı içeriden. Şaka mı bu?
Aa Eymoş senin böcekler saldırıyor. Vallahi saldırıyor, billahi saldırıyor.
<laughs> Gel gel uçup bakalım şunlara ne yapıyorlar.
Abuşka iyi misin? İyi misin?
Kaptayım Ecoş, geri dön çabuk.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir şeyler ateş edip duruyor. Ben de geliyorum.
Bak kaçıyor kaçıyor, burada kultistlerin önünde kaçıyor.
Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Nereye kaçtı? Gitti mi?
Aa, kampa gidiyorlar.
Gelin bakalım kampta ne konuşacaklar.
Koş Ecoş, koş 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 koş.
Koş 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 koş, biz de gidelim bir bakalım. Oo, bunlar var ya nasıl kaçırdık ama Eymoş, nasıl kaçırdık şunları?
<laughs> Hmm, plan başarılı oldu.
Ne oldu ya? Biz nasıl başarısız olduk anlamadım. Bir tane ağacı bile kesemedik mi?
Kesemedik de bizim A T V'mizin benzinini kim çaldı?
Ha Eymoş, bu senin işin mi?
<laughs> Evet, o işi de ben yaptım onları ülken. Hadi bir tane de T N T çadırlarını patlatalım.
Aa, doğru söylüyorsun. Gel gel intikam alalım. Gel ben koyuyorum.
Hop.
Sen her yeri patlat patlat patlat.
<laughs> Patlatıyorum.
Aa, ne oluyor? Çadırlarımızı patlatıyorlar.
Kim patlatıyor?
Evet.
Çıkın ortaya pislikler sizi.
Alın size. Alın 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 size intikam. Alın, tamam mı? Patlatacağım hepsini.
Neredesiniz lan? Çıkın ortaya görünmez pislikler.
Babuşka! Görüyor musun? Baykuşlar yapıyor işte şu küçük baykuşlar.
O gördüm, şuna bak, yakıyor. Gel lan buraya, gel buraya.
Eymoş gördü bizi.
Seni kafese koyacağım şimdi.
Gördü bizi. Çabuk kaçmamız lazım, çabuk.
<laughs> Yakalayamaz ki, o uçamıyor, ben uçuyorum.
Bir dakika, o saman balyasının içlerinde yuva mı vardı babuşka? İnanamıyorum.
Gelin lan buraya. Nasıl patlatırsınız bizim kampımızı?
Ah canımıza değsin. Oh canıma değsin lan. Kafanıza T N T atarım böyle, tamam mı?
Aa bak bak bak, bir tane daha koydu. Gel buraya. Şimdi seni nasıl yakalarım? Gel bakalım buraya. Gel pislik
Yakalayamaz ki,
Sizin o yuvanızı var ya, bak
kuş.
yakalayamaz ki.
şimdi patlatmaya geliyorum o yuvanızı.
Eymoş.
Ecoş yürü.
Eymoş.
Patlatmaya gidiyoruz.
Koş koş koş, yuvamızı patlatacaklar. Ne yapacağız?
Olamaz. Her şey burada bitiyor sanırım.
Yürü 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 Ecoş, koş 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 koş.
Geliyorlar geliyorlar geliyor adam geliyor. Vallahi patlatacak şimdi.
Ulan bittiniz siz.
Aa, tek bir şansımız kaldı.
Evet, tek bir şansımız var Eymoş. O zaman e, e, yapacak bir şey yok. Gel buradan kaçalım, başka bir yere yuva yaparız artık. Yapacak bir şey yok.
Hazırsan basıyorum tuşa.
Hazırım, bas çabuk çabuk, patlıyor. Patla çabuk, bas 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 bas.
Buraya gelin ezikler sizi, buraya gelin.
Çabuk Eymoş, çabuk çabuk arkamdan gel. Kaçıyoruz buradan. Yapacak bir şey kalmadı. Yeni yerlere gideceğiz artık. Koş kardeşim.
Gidiyoruz ya, of ya, evimiz patladı.
Of ya, evimizi de patlattılar. Neyse biz yeni ev yaparız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca ekrandaki iki tane videoyu da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.